otuz euroya kargo dahil mi? beş sipariş mi yoksa beş ürün mü verebiliyorum? otuz euroya vergi dahil mi? Takvim ayı mı yoksa son siparişimden bir ay içerisinde mi? Sürekli indirim, sürekli bir şeyler çıkıyor suratıma, ben alamadım, yetişemiyorum buradaki indirimlere. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapmam lazım diyorsanız doğru adrese geldiniz. İçerisinde TEMU geçen bütün sorularınızı cevaplıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. TEMU nedir? Çin'in vasat ve düşük kalite ürünlerini çok uygun fiyatlarla ülkelerin gümrük muafiyet yasalarından yararlanarak dünya pazarlarına sokup dünyayı ele geçirmek için kurduğu bir e-ticaret şirketidir. Eskinin AliExpress'i, bugünün Temu'sudur. Peki Temu'dan alışveriş yapmak güvenli mi? Temu'nun geçmişi çok temiz değil. Özellikle aynı şirketin sahip olduğu ve benzer altyapıyı kullanan Pinduoduo şirketinin uygulaması insanların verisine eriştiği için, telefonlara zararlı yazılım kurduğu için bir dönem uygulama mağazasından kaldırılmış bir uygulama. Daha sonrasında temizlenmiş ve tekrar gelmiş bir uygulama. TEMU için böyle bir kaldırma durumu vesaire söz konusu olmadı ama her zaman aklınızın bir ucunda olsun. Bunu yaratan şirketin uygulamadan alakasız veri topladığına dair iddialar var. Bunları da bilin. Kredi kartınız çalınır mı? Bugüne kadar on bin liraya yakın sipariş yaptım. Bütün siparişlerim bana ulaştı. Kredi kartından da sadece satın aldığım miktar kadar çekim yapıldı. Ekstra bir çekim vesaire bir şey yapılmadı. Ama ben her zaman bilmediğim, güvenmediğim sitelerden alışveriş yaparken sanal kredi kartımı kullanırım. Farklı ülkelerde bir sorun yaşarsanız mahkeme karşısında kendinizi savunmanızın zor olduğu durumlarda kesinlikle sanal kredi kartınızı kullanmanızı öneriyorum. İkincisi, Temu'ya üye olurken lütfen sosyal medya hesaplarınızı kullanmayın. Ayırın bunları her ihtimale karşı. Ne olur ne olmaz oraya ayrı e-posta ve şifreyle üye olun. Üçüncüsü, oraya üye olduğunuzda kullandığınız şifrenizi lütfen rica ediyorum diğer sosyal medyada, Gmail'inizde, mailinizde, bilmem nenizde kullandığınız şifrelerden farklı tutun ki olası bir hacklenme, olası bir sızıntı durumunda bütün hesaplarınız gitmesin. otuz euronun altında bir ürün aldığınız zaman ithalat prosedürlerinden ve vergilerinden muaf oluyorsunuz. Vergi vermiyorsunuz demiyorum. İthalat prosedürleri ve ithalat vergisinden muaf oluyorsunuz. Çin gibi Avrupa dışındaki diğer ülkelerden gelen ürünlerde yüzde altmış vergi uygulanıyor. Dolayısıyla sizin Temu'dan alacağınız ürünlerde yüzde altmış vergi ödeyeceksiniz. otuz euro nasıl hesaplanıyor? otuz euro sipariş bedelidir. Çünkü TEMU bütün ürünleri tek bir pakete koyar ve tek bir paket, tek bir sevkiyat, tek bir sipariş olarak size gönderir. otuz euroya vergi dahil mi? Hayır, vergi otuz euro limitine dahil değil. Sipariş toplamınız otuz euronun altındaysa yaklaşık bin yetmiş liraya falan denk geliyor. Bunun üzerine yüzde altmışta vergi ödeyerekten, yani toplamda bin yedi yüz lira civarı bir şey maksimum bir siparişte alışveriş yapabiliyorsunuz.
Temu'nun size ücretsiz kargo ile gönderebilmek için koyduğu minimum sipariş tutarı da bugün itibariyle altı yüz yetmiş T L. Yani kısacası siz Temu'dan bir şeyler almak istiyorsanız sepetinizin tutarı altı yüz yetmiş T L ile bin yetmiş T L arasında olabilir. Bana sorarsanız bin yetmiş T L'yi zorlamayın arkadaşlar. bin liranın altında kalın ki olası bir kur oynaklığında kim vurduya gitmeyin. Sonra gümrükte takılmasın mallarınız. Bir de bir ay içerisinde verilebilecek beş adet sipariş meselesi var. Gümrük kanunu diyor ki bir takvim ayında en fazla beş sipariş verebilirsin. Nisan ayı içerisinde beş, Mayıs ayında beş, Haziran'da beş. Burada çok ufak bir dipnot açmak istiyorum. Bazen Temu siparişin içeriğini bir pakete sığdıramıyor ve senin paketini ikiye böldüm diyor. Ürünleriniz iki paket olacağı için gümrük tarafından iki siparişmiş gibi yorumlanabilir. Çünkü iki farklı paket belki de iki farklı tarihte gelecek. En garanti çözüm paket adedi olarak beşi geçmemek. Peki bu baş adedi ben siparişi verdiğim tarihe göre mi hesaplıyor, gümrüğe göre mi hesaplıyor? Aylık kotanız ürün gümrüğe geldiği tarihe göre hesaplanıyor. Bu yüzden ürünleriniz gümrüğe ulaştıktan sonra yeni siparişleri verirseniz en garantisi olacaktır. Paketinizin içerisinde işte on beş yirmi farklı ürün olmasında bir sakınca yok. Burada gümrüğün şartı şu: siparişinizin ticaret amacı içermemesi. Aynı üründen birden fazla alırsanız ticari bir gönderiymiş gibi yorumlanabiliyor. Siz gidip de elli tane masa lambası sipariş ederseniz gümrük size der ki sen elli tane lambayı nerene takacaksın? Eğer çok sıkıştıysanız illa altıncı siparişi vermeniz gerekiyorsa o zaman eşiniz, dostunuz, komşunuz farklı bir T C, farklı bir ad soyad ile onun aylık beş hakkından kullanaraktan sipariş verebilirsiniz. Bunun önünde hiçbir engel yok. otuz euronun üstünde ürün asla ve asla alamaz mıyım ben son kullanıcı, standart sıradan bir vatandaş olarak? Teknik olarak alabilirsiniz. otuz Euro'dan bin beş yüz Euro'ya kadar ve otuz kiloyu geçmeyen gönderilerinizde ithalat prosedürlerini ve ithalat vergilerini ödeyerek ürün teslim alabilirsiniz. Ama bu Temu videomuzun konusu dışında, çünkü Temu zaten bu işe hiç girmiyor. otuz Euro'nun üzerinde direkt sipariş almıyor, kabul etmiyor. Bunu bir kenara atıyorum. Kaç günde geliyor? Bana bugüne kadar verilen teslimat günleri hep tuttu. Eskiden sipariş verdiğimde yirmi yirmi beş gün diyordu. Tam yirmi beş günde gelmişti. Şimdi sipariş verdiğimde beş on beş gün arasında, on sekiz gün arasında gelir diyor. Yani yaklaşık on beş yirmi günde geleceğini varsayabilirsiniz. Gümrükte ne kadar bekleyeceği de önemli tabii ki. Gümrükte bir yoğunluk varsa süreç uzayabiliyor. İade süreci nasıl? Ben kendim aldığım ürünlerde fiyat düşümü olduğu için talepte bulundum ve gerçekten de fiyatı düşen ürünleri otomatik tespit edip bana altmış üç T L gibi bir fiyat indirim iadesi yaptı. Bunun dışında ürün iade eden arkadaşlarım da oldu.
Onlar da normal sistem üzerinden kayıtlarını açıp fotoğraflarını gönderip iade süreci başlattıklarını söylediler. Hatta bazı arkadaşlarından hiç ürünü geri bile göndermesini istememişler. Direkt para iadesini yapmış. Şu anda anladığım kadarıyla şirkette yeni kurulduğu ve bir pazar payı kapmaya çalıştığı için iade konularında biraz daha gevşek bir politika izliyor. Peki ürünlerin kalitesi nasıldı? Şuradan isterseniz sipariş ettiğim ürünlerin inceleme videosuna da gidebilirsiniz. Ama ürünlerin yaklaşık yüzde yetmişi gerçekten beklentimin üzerinde çıktı. Kalan yüzde otuzuysa çöp. Silecek tamir aparatı almıştım. Sileceklerimin içinden geçti. Kestane kesme aleti almıştım. onuncu kestaneyi keserken kırıldı. Çok aşırı bir kalite beklentiniz olmasın. Dolayısıyla benim size önerim, ucuz bir ürün almak istiyorum diyerek girin siteye ve ucuz bir ürün aldığınızı bilin. Dolayısıyla bir şey alıyorsanız da Türkiye'deki fiyatının yüzde ellisi olmalı. Çin'e bir sürü bilgi veriyorum ya. O bilgilerimi sızdırıyorsam bari en azından bir yüzde elli kar etmem lazım. Peki şimdi çok önemli. Nelere dikkat etmelisiniz? Arkadaşlar bakın, Temu sosyal mühendisliği dibine kadar kullanan bir şirket. Temu'nun pazarlama stratejilerinde etik falan aramayın. Uygulamayı açtığınız an zaten hop abime çark çevirttireyim, sana yüzde elli indirim vereyim. Bak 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 bu ürünü yüz elli kişi aldı. iki kişi daha aldı mı bitti, bir daha bulamazsın. Bunların hiçbirini umursamayın. Sitede vakit geçirdikçe fiyatlar ucuzluyor. Hiçbir şeyin stoğu bitmiyor. Aynı üründen yüz elli tane ilan var zaten. Biri bitse diğeri indirime gidiyor. Hiçbir şeyin indirimi de bitmiyor. Aldım öyle ben bir tane sekiz yüz liraya bıçak bileme aleti almıştım. Ki Türkiye'de üç bin dört bin lira, hala pişman değilim. Ama bugün baktım dört yüz liraya düşmüş. Aradan bir ay geçti. Hiçbir şeyin fiyatı da artmıyor. Onu da söyleyeyim. Öyle bir korkunuz da olmasın. Hiçbir yerde bulamayacağınız taktiği veriyorum. Temu uygulamasını indirin. Ürünleri sepetinize ekleyin, satın almayın. Temu'ya platonik aşık muamelesi yapın. Sen o ürünleri sepette tuttukça böyle kendi çıldırsın. iki gün üç gün sepette tut, ya indirim düşecek ya daha uygununu bulacaksın. Acele ettiğiniz her an zarar ediyorsunuz. Bu kadar açık söylüyorum. En büyük taktiğim budur. Kuponlar. Kuponlar candır. Çoğu kupon ilk alışverişinizi yapana kadar geçerli. O yüzden kesinlikle kuponsuz üye olmuyorsun siteye. Ama bakın üye olduğunuzda size cash kuponlara dikkat edin. Bazen bir anda çıkıyor böyle karşınıza. Aşağıdaki ürünlerden hemen bir sipariş ver. Sana altı yüz liralık kupon vereyim. Ama bakın çok dikkatli olun. O size aşağıdakilerden al abim ben sana altı yüz lira vereceğim dediği sayfadaki ürünlerin hepsi yüzde yirmi otuz civarında daha pahalı oluyor. Yetti mi? Yetmedi. Bir ürün mü buldun sitede? Aa bu uygunmuş mu dedin? Asla, kesinlikle en ucuzu o değil. O ürünü farklı benzer isimlerle yukarıda arat. E, telefon uygulaman var mı? Fotoğrafla arat. Zaten bütün benzer ürünler aynı fotoğrafları kullanıyor. İçinden ne çıkacağı sürpriz yumurta. Ya ben açık söyleyeyim size. Gidip oradan o bu biraz daha pahalıymış, daha iyiymiş mantığı yapmayın sakın. En ucuzu neyse onu alacaksın güzel kardeşim. Çin'de çünkü zaten aynı ürünü büyük ihtimal aynı tedarikçi üretiyor. yüz farklı firma aynı ürünü satıyor. Çok önemli. Alınmaması gereken bir takım ürünler var. Arkadaşlar lütfen İş sağlığı ve güvenliği ürünlerini Temu'dan almayın. Söz konusu sağlığınızsa kesinlikle C E belgesi olmayan, testlere tabi tutulmamış, hangi sertifikasyonlardan geçtiği, sağlığa zararlı mı faydalı mı olduğu belli olmayan ürünleri almayın. Sağlıkta indirim olmaz. İkincisi, gıda ile temas edecek ürünler. Çocuğuna yemek yaparken kullanacaksın. Yapma. Gıda ile temasa uygun mu o spatulanın plastiği, silikonu? Yapma. Alma. Hayatınızdan değerli değil ya üç beş kuruş. Teknoloji konusunda da çok güzel tokatçılar var. Dikkatli olun. Yazmış beş yüz on iki megabayt micro S D kart. Öyle bir yazmış ki şey oluyorsun. beş yüz on iki mi? beş yüz on ikilik büyük ya. beş yüz on ikilik iyi aslında kart falan diyorsun. Megabyte yazmış, altını çiziyorum. beş yüz on iki megabayt S D kart bugün hiç kimsenin hiçbir işine yaramaz. Alenen diyor ki ben seni dolandıracağım güzel kardeşim. Sinyal arttırıcılar. Çalışma ihtimali yok. İcat edilmemiş ürünler almayın.
Peki
Neden bu kadar ucuz? elli liraya tıraş makinesi aldım. Şarjlı. Bak AliExpress'te aynı cihazın içindeki şarjlı pil yüz elli lira. Bunun içine şarj devresi, düğmesi, plastiği, kalıbı, jileti, kutusu, kargosu, lojistiği elli liraya nasıl gelebilir? Şimdi birazcık daha defterin karanlık sayfalarına giriyoruz. Temu diyor ki ben aracıları kaldırdım. Üreticiden halka aradaki aracıları, komisyonları kaldırdığım için size daha ucuz in ürünler sunabiliyorum. Bunu yaparken de gümrük muafiyetlerinden yararlanıyorum. Böylece daha az vergiyle ve ekstra ithalat prosedürleriyle uğraşmadan Çin'de ürettiğimiz ultra süper kaliteli ürünlerimizi size en uygun fiyatta ulaştırabiliyorum diyor. Yersen. Amerika'da yapılan haberlere göre şirket her sipariş başına otuz dolar zarar ediyor. Normal. İstediğin kadar anlaşma yap. Türkiye'deki kargo şirketinin fiyatı belli ya. Ürün bana Aras Kargo ile, M N G Kargo ile, P T T ile farklı farklı kargo şirketleriyle geliyor. Yani bunun maliyeti belli, taşıması belli. Temu'nun amacı şu anda piyasayı ele geçirmek, tek olmak, lider olmak. Ama arkadaşlar ne olursa olsun şunu sakın unutmayın. Bir ürün bu kadar ucuzsa bilin ki bu üretim tedarik sürecinde birileri Amerika devleti yurt dışından aldığı ürünlerde Uygur Türklerinin zorla çalıştırılarak ürettirilmediğine dair bir beyanname istiyor. Çok güzel, harika. Temu bununla ilgili ne yapıyor diye bakıldığı zaman Temu Amerika hükümetine diyor ki tabii ki, tabii ki biz bütün tedarikçilerimize söz verdirtiyoruz. Şartnamemizin içerisinde Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmayacağına dair şartlarımız mevcut diyor. Ama bunun gerçekten tedarikçileri tarafından sağlandığına dair bir kontrol mekanizması yok. Bundan sonra karar sizde arkadaşlar. İsterseniz şuraya tıklayarak Temu siparişimin incelemesine ulaşabilirsiniz. Ya da buraya tıklayarak Temu'nun pazarlama stratejisi ve çok da etik olmayan bazı iddiaları ile ilgili yaptığım detaylı videoya ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi işler, kolay gelsin, bol şans, dikkatli kullanın. Bay bay.
Yahu akademik araştırma sitesine sahte profesör koyup sahte akademik araştırma koymak nedir ya?